Ruslar ışınlamayla bilim adamını Grönland'a gönderdi mi? Selam, hoş geldiniz. Evet, bu sözleri çok duydum. Allah, yaratan, isterse bir fili bile iğne deliğinden geçirir diye duyduğum oldu ve kafa yorum acaba olur mu diye. Ve bir gün olabileceğine inandım. Aslında biz, insanlar hiç bilmiyoruz, bildiklerimiz, bilmediklerimizin yanağında kaybolup gider. Zaten teknoloji ilerledikçe mümkün olmayanlar mümkün olmaya başlıyor. Mesele kurgu filmlerinde görüyoruz. Işınlama ile bir yerden bir yere insan geçebiliyor veya gidebiliyor. O zaman insanlar hayal edebiliyorlar böyle bir şey olsa diye. Ben de diyorum, bizi yaratan da bu teknolojiyi biliyor ve fılı ışınlama ile iğne deliğinden geçirebilir. Filmde de görüyorsunuz. Yapay zeka ile ışınlamaya çalıştım ve fili iğne deliğinden geçirmeyi başardım. Nasıl, iyi miyim? İster kızın ister kızmayın. Ben inanıyorum yaratanın fili iğne deliğinden geçirebileceğine. Bir kitap okumuştum. Kitapta Ruslardan bahsediyordu. Ve Rusların bilim adamları bir insanı Rusya'da Grönland adasına ışınlama ile transfer etmiş. Kitabı yirmi sene önce okumuştum ve onu bir arkadaşa emanet vermiştim. Sonra bir gün kitabımı geri istedim. Vermedi, bana kayboldu dedi. O güzelim kitap benden alınmış oldu. Herkese kitap vermeye de gelmiyor. Kitabın ismini unuttum, çok enteresan. Bir kitaptı, hep ilim bilim üzerine yazıyordu. Kitabı yazan kişi de NASA'da çalışmış. Soy ismini hatırlar gibiyim. Profesör von Achim ismine benzer gibiydi. Kendisi Alman profesörü diyordu ve NASA'da çalıştığını ve hatta orada, yani uzayda hızlı mutfak gektiği için mikrovelle cihazını o bulmuş sözde. Her neyse, gelelim konumuza geri. Yani Ruslar bir bilim insanını ışınlayarak Grönland adasına gönderdiler ama bunu tüm insanlıktan saklamak istiyorlar, çünkü insanlar bunu öğrenirlerse korkarlar ve dünya bir kaosa döner diyordu. Ve bir de kurbağalardan bahsediyordu. Yani Afrika'da yaşayan bazı kurbağalar şimşekler sayesinde bir elektromanyetik güç oluşumu ile Avrupa'ya geldiğini söylüyordu. Yani bunlar doğru ise acayip bir şeyler oluyor. Ve bizde yaratanın fili iğne deliğinden geçiremeyeceğine inanmayalım daha. Ben inanıyorum, mümkündür diyorum. Evet, gelin şimdi bunları yapay zekaya soralım, ChatGPT paralı olduğu için. Ben onun parasız rakibi Perplexity sormak istiyorum. Çok memnunum. Bedava olmasından ve hızlı olmasından. Evet, ilk soruyu soruyorum Perplexity. Yapay zekaya işte soru. Ruslar ışınlamayla bilim adamını Grönland'da gönderdi mi? Perplexity'nin verdiği cevap.
Rusların bir bilim adamını ışınlama yoluyla Grönland'a, Grönland, gönderdiğine dair hiçbir bilimsel veya güvenilir kaynaklı bilgi bulunmamaktadır. Günümüzde ışınlanma teknolojisi üzerine yapılan çalışmalar, yalnızca kuantum düzeyinde bilgi veya parçacıkların durumunun aktarılmasıyla sınırlıdır.
Bu deneyler insan ya da nesnelerin fiziksel olarak bir yerden başka bir yere ışınlanmasını kapsamamaktadır. Mevcut teknolojik gelişmelerde, kuantum ışınlama adı verilen yöntemle yalnızca bilgi, örneğin fotonların kuantum durumu, aktarılabiliyor. Ancak bu süreçte madde veya canlılar taşınmıyor. Bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz insan ışınlama teknolojisi, günümüz bilimiyle henüz mümkün değildir ve bu konuda yapılmış bir deney veya başarıya dair herhangi bir kayıt yoktur. Sonuç olarak, Rusların bir bilim insanını ışınlayarak Grönland'a gönderdiği iddiası gerçeği yansıtmaktadır. Bu tür bir olay bilimsel gerçeklikten uzaktır ve mevcut bilimsel gelişmelerle mümkün değildir.
Ve ikinci sorumuz kurbağaları soruyorum. Afrika'da yaşayan kurbağalar nasıl oluyor da Avrupa'da görülüyor, yoksa bir ışınlama mı? Ve Perplexity verdiği cevap şöyle.
Afrika'da yaşayan kurbağaların Avrupa'da görülmesi, ışınlama gibi bilim kurguya özgü bir olayla açıklanmaz. Bunun arkasında biyolojik ve insan kaynaklı doğal süreçler vardır. Afrika pençeli kurbağası, Xenopus laevis gibi türler, normalde Güney Afrika'ya özgüdür. Ancak bu kurbağalar, özellikle laboratuvar deneylerinde kullanıldıkları için yirminci yüzyılda insanlar tarafından Avrupa, Amerika ve diğer kıtalara taşınmıştır. Laboratuvarlardan veya evcil hayvan ticaretinden kaçan ya da bırakılan bireyler, uygun iklim ve su kaynakları bulduklarında yeni bölgelerde yaşamaya başlayabilirler. Bu süreç, biyolojide istilacı türlerin yayılması olarak bilinir ve tamamen doğal yollarla, çoğunlukla da insan etkisiyle gerçekleşir. Kurbağaların yumurtaları veya iribaşları da, suyla temas eden ekipmanlar, akvaryumlar veya su bitkileriyle yanlışlıkla başka ülkelere taşınabilir. Sonuç olarak, Afrika kökenli kurbağaların Avrupa'da görülmesi, insan faaliyetleriyle açıklanır. Herhangi bir ışınlanma söz konusu değildir.
Evet, şimdi de videomuzun ismini taşıdığı soruyu yapay zekaya soruyorum. Perplexity yapay zekaya. Her şeyi yaratan bir fili iğne deliğinden geçirebilir mi? Verdişi cevap Perplexity yapay zekanın şöyle.
Her şeyi yaratan bir fili iğne deliğinden geçirebilir mi? Sorusunun dini ve mantıksal yorumu. Kur'an ve diğer kutsal metinlerdeki benzetme. Kur'an'ın Araf suresi kırkıncı ayetinde, deve iğne deliğinden geçmedikçe onlar cennete giremeyeceklerdir ifadesi yer alır. Buradaki benzetme, inkarcıların cennete girmesinin imkansızlığını vurgulamak için kullanılmıştır. Deve, Arap toplumunda en büyük hayvanlardan biri, iğne deliği ise en dar geçitlerden biridir. Bu nedenle, devenin iğne deliğinden geçmesi, insan aklına göre imkansız bir şeydir. Aynı benzetme İncil'de de geçer ve orada da zenginin Tanrı egemenliğine girmesinin zorluğu anlatılır. Felsefi ve teolojik bakış. Bu tür ifadeler, mecazi anlam taşır ve Allah'ın kudretini değil, belirli bir durumun imkansızlığını anlatmak için kullanılır. Yani, Allah'ın her şeye kadir olması inancı İslam'da temel bir esastır. Ancak bu ayetteki benzetme, inkarcıların cennete girmesinin ne kadar imkansız olduğunu göstermek için seçilmiştir. Mantıksal ve bilimsel yorum. Bir fili iğne deliğinden geçirmek, fiziksel olarak imkansızdır. Ancak Allah'ın kudreti sınırsız kabul edildiği için, teorik olarak Allah dilerse her şeyi yapabilir denir. Fakat ayetin amacı, Allah'ın kudretini tartışmak değil, inkarcıların cennete girmesinin imkansızlığını anlatmaktır. Sonuç, Kur'an'daki devenin iğne deliğinden geçmesi ifadesi, imkansızlığı anlatan bir teşbihtir. Allah'ın kudreti sınırsızdır.
teorik olarak her şeyi yaratabilir ve her şeyi yapabilir inancı vardır. Ancak bu tür ayetler, Allah'ın kudretini sınamak veya tartışmak için değil, bir hakikatin imkansızlığını göstermek için kullanılır. Bir halatın veya bir devenin bir iğne deliğinden geçmesi ne kadar imkansız ise, bir inkarcının cennete girmesi de o kadar imkansızdır. Kısacası, dini metinlerdeki bu tür ifadeler mecazdır ve Allah'ın kudretiyle ilgili bir sınır çizmek anlamına gelmez, İmkansızlığı vurgulayan bir anlatım biçimidir.
Umarım yaptığım çalışmayı beğenmişsinizdir. Acaba siz inanıyor musunuz filin iğne deliğinden geçebileceğine? Ben hiç şüphe duymadan inanıyorum, yaratanın fili iğne deliğinden geçirebileceğine. Yapay zekada bilmekte, verdiği cevaplar insanların nasıl aciz olduğunu yazıyor ve diyor insanoğlunda o teknoloji mümkün değil diyor. Çünkü fizikte takılıp kalıyor, yani bedenin dışına çıkamıyor ama yaratan için mümkündür diyor. Ol deyince her şeyin olacağını söylüyor. Yani filin işne deliğinden geçmesi yaratan için mümkündür diyor. Aynı benim gibi düşünüyor. Filmin sonuna geldik. Hoşça kalınız. Tekrar beklerim.